Değerli sayfa arkadaşlarım, Salda Gölü'nden güzel bir akşam gün batımından sevgilerimi yolluyorum. Yeşilova köyü var hemen sol tarafta. Buranın istikametinde. Gün batımının devamı Denizli, Aydın, İzmir. Tam arkamda, yüz kilometre arkamda Burdur. Nefis bir coğrafya. Karşıda Doğan Baba diye güzel küçük bir köy var. Şurada. Yeşilköy'den, Yeşilova'dan küçük Yeşilova'dan. Şu karşıda da bir karavan parkı var. Biz şu an tam karşıdayız. Giriş şurada. Hemen solda. Şurası. Yani Denizli'den gelirken giriş. Karavan parkı var. Tek. Bu gelişimde yeni gördüm. Burada da bir restoran açılmış. Tek. Karavan parkındaki gördüğüm restorandan sonra başka da yok zaten. Güzel. Nefis bir yer. Salda Gölü tek dünyada. Yapısı bakımından. Hepinize kucak dolusu sevgiler yolluyorum.